Daha iyice misin kızım?
İyiyim babacığım.
Bir yerinde ağrın sızın falan yok değil mi?
Yok yok. Ağrımıyor bir yerim.
Ay bir türlü anlayamadım yani. Seni bir ayakta gördüm sonra bir de yerde.
Ona dokuz. Ya bu aralar öyle biraz başım dönüyor.
Nedir bu olanlar böyle, bu baş dönmeleri, bayılmalar falan?
Tansiyonu düşmüş biraz. Ailede de şeker var demiştiniz. İçiniz rahat olsun Yılmaz Bey. İstiyorsanız tekrar kan değerlerine baktıralım.
Yok yok gerek yok.
Olur mu hiç öyle şey kızım? Buraya kadar gelmişsin, alıp kanını falan baksınlar nedir ne değildir bilelim hiç değilse.
Baban haklı Münevver. Bizi çok korkuttun.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Baba, ben de sana bakıyordum. Annem de seni çağırıyordu. Maşallah sen hala buradasın. Aa, Münevver de iyi görünüyor zaten değil mi?
Evet evet iyiyim. Ee, siz lütfen Sezer Hanım'la ilgilenin.
Bence de. Yani ben her ne kadar kızı olarak ilgilenmeye çalışsam da... ...işte senin yerini tutmuyor. Hayat arkadaşı başka bir şey. Sen onun her şeyisin.
Sezer'in durumu Bade'yi biraz gerdi de.
Çok normal Celal Bey. Üzüldü tabii kızcağız. Güya biz de size destek olalım diye geldik ama gördünüz işte.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Yavrum, beni çok üzdün.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun he? Ne diye olayları körükleyip duruyorsun?
Sakın bana tek kelime etme bu konuyla ilgili. Onu da savunmaya kalkma.
Sen de sakın üste çıkma. Annen senin yüzünden bu halde. Senin sabırsızlığın, senin bencilliğin yüzünden.
Öyle mi? Sen git görümcemle aşk yaşa. Sonra ben bunu anneme anlattım diye suçlu olayım yani.
Yavaş ol biraz.
Evet, anlattım. Ama ne kadar şanslısın ki hiçbir şey hatırlamıyor. Ama senin küçük sevgilin benim bildiğimi öğrendi. Artık bu rezilliğinize göz yummayacağımı da tahmin ediyordur.
Ben her şeyi bana bırak demedim mi sana?
Sen bana akıl vereceğine git karının yanında ol.
Nereye?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.